Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ses bilgisi kısa videolar 5 ile karşınızdayım ve konumuz ünlü düşmesi. Hemen vurguluyorum. Diğer adı neymiş? Hece düşmesi. Neden? Türkçe'de bir kelimede kaç ünlü varsa o kadar hece vardır. Bir ünlünün düşmesi demek bir hecenin eksilmesi demektir sayıca gençler. Evet, detaylara geçelim. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldığında ikinci hecesindeki dar ünlüler düşer. Arkadaşlar Türkçe'de dar ünlüler neler? I, I, U, Ü. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Bakın alın sözcüğündeki I, I ekini alınca düşer, alnı olur. Boyun sözcüğündeki U boynumda düşer. Keşif sözcüğündeki I keşfi derken düşer. Burun sözcüğündeki U burnu derken düşer. Zihnimdeki gördüğünüz gibi zihnim sözcüğü kullanılırken birinci i düşer. Kavşak, hemen bir yuvarlak içine alıyorum. Arkadaşlar kavşak sözcüğü kavuşmaktan gelmiştir. Kavuşmak fiil köküdür. Ak ise orada fiilden isim yapım ekidir ve u düşmüştür. Bir şey söyleyeyim, bunu aslında uzun süre düşünseniz kendiniz bulabilirsiniz. Ama biri size anlatmamışsa hakikaten kavşak kelimesinin kavuşmaktan geldiğini öngörebilmek biraz zor. Hele hele sınav sitesinde hesaba kattığınızda bu biraz zorlaşıyor arkadaşlar. Evet, bir notumuz var. İkilemelerde ses düşmesi olmaz. Bakın normalde burun sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek aldığında u'su düşerdi. Ama burun buruna derken ikileme olduğu için düşme olmaz. Omuz omuza, göğüs göğüse, şehirden şehire örnekleri de bunu örneklendiriyor gençler. Evet, bir notumuz daha var. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan her sözcükte ve özel adlarda düşme olmaz. Mesela seçim sözcüğü de ikinci hecesinde dar ünlü bulunan bir sözcük ama yönelme halekini alınca gördüğünüz gibi seçime deriz. İ'yi düşürmeyiz. Yapıtın, biçimi, durma ve ufuk a. Şimdi yalnız bir şeye dikkat çekeyim, bunu yuvarlak içine alayım. U'su büyük. Bu özel isim. Zaten eki de kesme işaretiyle ayırdık. Özel isimlerden şu başlığa girdiği için burada düşme olmaz. Yoksa ufkum karardı derseniz U tabii ki düşer. Evet, bir notumuz daha var. Bazı sözcükler türerken ünlü kaybına uğrar. Türemesi ne demek? Yapım eki alması demek. Sıyrılmak. Kökü neymiş arkadaşlar? Sıyırmakmış. Çevre. Bir yuvarlak içine alıyorum. Bence çok önemli bir kelime. Çevre kelimesinin kökü çevirmek fiilidir ve i'si düşer. Kavrulmak. Kavurmaktan gelir ve gördüğünüz gibi düşer. İlerlemek. Bunu da bir yuvarlak içine alıyorum. Aslında çok iyi bildiğimiz bir sözcük ama gözden kaçırıyoruz sınavlarda. Tecrübeyle sabit. Lütfen dikkat edin. İlerilemek. Aslında i vardır ama düşer.
Koklamak kokudan gelir arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oynamak, bunu da bir yuvarlak içine alıyorum. Oyun kelimesinden oynamak fiili türer. A gelince u'su düşer. Uyku, bunu da bir yuvarlak içine alıyorum. Kelimenin kökü uyumak fiilidir. Uyumak fiili uyku olur ve u'su düşer. Lütfen dikkat edelim. Kavşak, biraz önce vermiştim arkadaşlar bunu. Kavuşmaktan kavşak. Yumurtlamak. Arkadaşlar kelimenin kökü yumurtadır. Lale ekini alınca yumurtalamak olması gerekirken yumurtlamak şeklinde telaffuz edilir ve a düşer. Peki bir notumuz daha var. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan bazı sözcükler olmak ve etmek yardımcı eylemiyle birleşik eylem oluşturulurken dar ünlü düşer. Mesela kayıt sözcüğü olmak fiiliyle birleşince kaydolmak oluyor. Keşif sözcüğü etmek fiiliyle birleşince keşfetmek şeklinde ifade ediliyor. Yine bir notumuz var. Bazı sözcüklerin birleşmesi sırasında ünlülerin düştüğü görülür. Şimdi bakın, bazı sorularda buna aşınma denmektedir diye ben buraya notu aldım. Lütfen ses bilgisinde aşınma diye bir başlık karşınıza çıkarsa iki kelime bir araya gelirken meydana gelen düşmeleri anlayın. ÖSYM hiç aşınma sormadı. Hep bunları ünlü düşmesi diye sordu ama ola ki sorar. Zaten soru bankalarında karşılaşacaksınız. Aşınma demek iki kelime bir araya gelirken meydana gelen düşme demek. Kayın ve ana sözcükleri bir araya gelir, kaynana olur. Cuma ertesi cumartesi olur. Kahve altı kahvaltı olur. Ne için niçin olur. Sütlü aş sütlaç olur. Mesela güllaç var, çok sevdiğimiz bir tatlı. Güllü aştır aslında ama güllaç olur. O da yine aşınmaya bir örnek olabilir gençler. Peki devam edelim. Sorularımız var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesine örnek bir sözcük kullanılmamıştır? Şimdi dördünde var, birinde yok demek ki. Bakalım şimdi. Tanışma faslını fazla uzatmayalım. Fasıl sözcüğündeki ı düşmüştür. Bu gitti arkadaşlar. Küçük çocuk kafasını kaldırıp elindekini gösterdi. Burada bir düşme var ama kalkmaktan kaldırmak, yani burada ünsüz düşmesi var. Bizden ne istiyordu? Hece düşmesi, yani ünlü düşmesi istiyordu. Burada arkadaşlar yok. Cevabımız Bursa ama diğerlerini gösterelim. Yaptıklarından dolayı gittikçe yalnızlaşıyordu. Yalın sözcüğündeki ı düşmüştür. Kocaman kamyon büyük bir gürültüyle devrildi. Devirmek sözcüğündeki i düşmüştür. Aklından geçenleri bir bir kağıda döküyordu. Akıl sözcüğündeki ı da düşmüştür. Yani cevabımız Bursa seçeneği olacak. Peki devam edelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bir sözcükte hem ünlü düşmesi hem ünlü daralması vardır? İki ses olayı bulacağız tek sözcükte. Bakalım hem ünlü düşmesi hem ünlü daralması. İnsanın gönlü hiç yaşlanmıyor. Arkadaşlar burada gönüldeki ü düşmüştür. Başka herhangi bir ses olayı yoktur. Burası öyle güzel ve doğal ki beynin tazelenir derken beyin sözcüğündeki i düşmüştür.
O adam bu şehrin caddelerine benliğini kazıdı. Burada herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Şehir sözcüğündeki i var ama diğeri yok. İçini dökersen bütün sihri gider yaşadıklarının. Sihir sözcüğündeki i düşmüştür ama başka yok. Üzerindeki kıyafet seninkine benziyordu. Arkadaşlar kelimeyi buraya açıyorum. Beniz kelimesi e ekini alır, benzemek olur. Yor ekini ve dili geçmiş zaman ekini almıştır. Yani i düşmüştür bir, ünlü düşmesi vardır. Benzemekteki e yor ekinin etkisiyle i'ye dönüşmüştür. Yani daralma da vardır. Cevabımız Edirne seçeneği olacak. Peki bir sorumuz daha var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü hece düşmesine örnek olabilecek bir sözcük yoktur? Bütün sorumluluklarını yerine getirerek buradan ayrıldı. Ayırmak sözcüğündeki ı ek aldıktan sonra düşmüştür. Sabrının karşılığını görmüş, hedefine ulaşmıştı diyor. Sabır sözcüğündeki ı düşmüştür. Evinin önündeki küçük kediyi büyütene kadar besleyecek. Bu kelime çok önemli bir kelime. Yuvarlak içine alıyorum ve açıyorum. Besi, besilemek ve ecek ekini almış, araya da y girmiştir. Arkadaşlar beslemek kelimesinin kökü besidir. Besili hayvan deriz hatta. Dolayısıyla besi sözcüğü olduğunu unutmayalım kökün. Burada da düşme vardır. Gencecik bir kadın bu çalışmayı kısa sürede tamamladı. Arkadaşlar burada düşme yok. Tam tersine türeme var. Genç sözcüğü cik ekini alınca gencecik olmuştur. Burada başka bir düşme de görmedim. Şimdilik cevap olarak bunu işaretleyelim. Ama E seçeneğine bakalım. İnsan ömrü su gibi akıp geçiyor. Ömür sözcüğündeki ü de düşmüştür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Denizli seçeneğinde herhangi bir düşme yok. Arkadaşlar bu sorunun en önemli kısmı şuydu. Ben bu kelimeyi özellikle seçtim. Besi kelimesini unutmayalım. Beslemek, besilemek şeklindedir aslında. Evet, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden yapacağınız bütün çalışmalarda başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.